Savaşların ve kahramanların zamanlarına, büyük değişimlerin yaşandığı bir döneme gidelim. İşte Danişmendname, nesilden nesile aktarılan bir Türk destanı, bizi böyle bir dünyaya götürüyor. 12. yüzyılda yazılan bu destan, cesur bir savaşçı ve lider olan Melik Danişmend Gazi'nin hikayesini anlatıyor. Danişmend Gazi, Anadolu'da, yani bugünkü Türkiye'de yaşamış gerçek bir tarihi kişilik. Halkını korumak ve İslam dinini yaymak için savaşmış. Danişmendname, tarihi ve efsaneyi harmanlayarak yüzyıllardır Türk halkının kalbini fetheden heyecan verici bir hikaye yaratıyor. Bu destan sadece bir hikaye değil, geçmişe açılan bir pencere, Türk insanının değerlerini, inançlarını ve mücadelelerini gözler önüne seriyor. Cesaretlerinin, inançlarının ve kalıcı ruhlarının bir kanıtı. Danişmend Gazi'nin hikayesiyle Anadolu tarihinde yeni bir dönemin, Türk gücünün yükselişinin ve İslam kültürünün yayılmasının damgasını vurduğu bir dönemin doğuşuna tanık oluyoruz. Danişmendname'yi anlamak için 11. ve 12. yüzyıllarda Anadolu'ya bir yolculuk yapmamız gerekiyor. Uçsuz bucaksız tepeleri, verimli vadileri ve antik şehirleriyle bir diyar düşünün. Roma İmparatorluğu'nun son kalıntısı olan Bizans İmparatorluğu'nun dağılmaya başladığı büyük bir kargaşa dönemiydi. İşte bu çalkantılı dünyaya Orta Asya'dan gelen göçebe savaşçılar Selçuklu Türkleri geldi. Yanlarında yeni bir din, İslam ve fethetmek için yanan bir istek getirdiler. Danişmendname, işte bu çatışan medeniyetler zemininde geçiyor. Destan, Danişmend Gazi'nin iktidar merkezi haline gelen Sivas şehri etrafında dönüyor. Bu kaleden Bizanslılara karşı seferler düzenleyerek Anadolu'nun kalbinde yeni bir Türk yurdu kuruyor. Danişmendname, imparatorlukların kaderinin belirsiz olduğu, büyük değişim ve belirsizliklerle dolu bu dönemin ruhunu yakalıyor. Kahramanların zorluklara göğüs gerdiği, isimlerinin nesiller boyu efsane olarak kazındığı bir dünya bu. Danişmendname, büyüleyici bir anlatı oluşturmak için ustaca bir araya getirilmiş, nesir ve şiirin eşsiz bir karışımı. Sözleriyle zihninizde canlı resimler çizen usta bir hikaye anlatıcısını dinlediğinizi hayal edin. Destanın nesir bölümleri, Danişmend Gazi ve savaşçılarının tarihi olaylarını, savaşlarını ve fetihlerini anlatıyor. Dil, savaş alanının dramını ve heyecanını yansıtan, açık ve dolaysız. Ama hikayeyi gerçekten canlandıran şey şiirdir. Genellikle ozanlar tarafından söylenen bu dizeler, karakterlerin duygularını, umutlarını, korkularını ve hayallerini dile getiriyor. Doğa dünyasından güçlü duyguları çağrıştıran imgeler ve metaforlarla dolu şiir. Danişmendname'nin nesir ve şiirin eşsiz karışımı hem bilgilendirici hem de duygusal açıdan etkileyici bir kelime örgüsü yaratıyor.
Bizi başka bir zamana ve mekana götürme, dünyayı kahramanların ve efsanelerin gözünden deneyimleme konusunda dilin gücünün bir kanıtı. Bölüm 4. Anadolu Aslanı Melik Danişmend Gazi. Danişmendname'nin merkezinde hem tarihi hem de efsanevi bir kişilik olan Melik Danişmend Gazi yer alıyor. Türk toplumunda son derece değer verilen cesaret, dindarlık ve liderlik ideallerini somutlaştırıyor. Danişmend Gazi, inancında sarsılmaz, dindar bir Müslüman olarak tasvir ediliyor. Sadece toprak ve güç için değil, aynı zamanda İslam mesajını Anadolu'ya yaymak için savaşıyor. Savaşta korkusuz, yetenekli bir savaşçı ve ordularını ezici zorluklara karşı zafere götürüyor. Ama aynı zamanda adaleti ve merhametiyle bilinen bilge ve adil bir hükümdar. Halkına değer veriyor, zayıfları koruyor ve ülke genelinde adaleti ayakta tutuyor. Danişmend Gazi sadece bir savaşçıdan daha fazlası. O, Türk gücünün ve direncinin bir sembolü. Halkının en iyi niteliklerini temsil ediyor. Cesaretlerini, inançlarını ve her türlü zorluğun üstesinden gelme konusundaki sarsılmaz kararlılıklarını. 5. Bölüm: İnanç ve Vatan için Cesaret ve Fetih Temaları. Danişmendname, bir fetih hikayesi, Türklerin Anadolu'ya yayılmasının bir kaydı. Ama o sadece bir askeri tarihten daha fazlası, yeni bir vatan kurmak için savaşanların cesaretinin ve fedakarlığının bir kanıtı. Destanda tasvir edilen savaşlar, yüreksiz olanlar için değil, Türk savaşçılarının Bizans ordularıyla karşı karşıya geldiği, kılıçlarının bir ölüm dansında çarpıştığı inanılmaz cesaret eylemlerine tanık oluyoruz. Ancak Danişmendname, bizzat Danişmend Gazi gibi Türk komutanlarının stratejik dehasını da vurguluyor. Düşmanlarını alt ederken, zafere ulaşmak için kurnazlık ve taktiksel beceri kullanırken görüyoruz. Destan bize Anadolu'nun fethinin sadece askeri güçle ilgili olmadığını hatırlatıyor. İnsan ruhunun gücü, bir davaya olan sarsılmaz inanç ve daha iyi bir gelecek için her şeyi feda etmeye isteklilik ile ilgiliydi.